Merhabalar, ürünlerimizin serüvenini anlatacağım video serisine hoş geldiniz. İlk videomuzun konusu neden yün yorgan kullanmalıyız? Öncelikle doğanın bize armağanı olan yünün faydalarından bahsetmek istiyorum. Yün, doğası gereği vücut ısısını dengede tutarak hem kışın bizleri sıcak tutar hem de yazın serin kalmamıza yardımcı olur. Ayrıca yün alerjenlere karşı oldukça etkilidir. Toz akarları gibi rahatsız edici şeyler için doğal bir engel oluşturmaktadır. Yün bu özelliği sayesinde kıymetli bebeklerimizin vazgeçilmez bir ürünü haline gelmektedir. Çağımızda teknoloji hayatımızın vazgeçilmezi haline gelmiştir. Tabii ki teknolojinin bizlere sağladığı birçok fayda bulunmaktadır. Bunu asla inkar edemeyiz. Ama ne yazık ki teknolojinin faydalarının yanında insan sağlığına olumsuz etkileri de bulunmaktadır. Kullandığımız birçok teknolojik ürün radyasyon dağıtmakta ve bu radyasyonun insanların kemiklerine, kan dolaşımlarına, beyin yapılarına, kalp sağlığına ve benzeri durumlara olumsuz etkileri bulunmaktadır. Yün, hayatın her alanında olduğu gibi bu noktada da her daim bizimle beraber. Bu sayede telefon, televizyon, bilgisayar gibi teknolojik ürünlerin yaydığı radyasyondan kendimizi koruyabilmekteyiz. Aynı zamanda yün, insanların vücudunda bulunan negatif enerjiyi emerek insanların rahatlamasını sağlar. Bu sayede geceden sabaha kadar vücudumuzdaki negatif enerji atılır ve rahat bir uyku alıp dinlenmiş bir halde uyanmış oluruz. Yün, sanılanın aksine terletme yapmaz. Vücut ısısını dengede tuttuğu için her zaman ideal ısıda kalmamızı sağlar. Aynı zamanda yün, vücuttaki romatizmal ağrılar, fıtık ağrıları gibi ağrıların rahatlamasına yardımcı olur. Sinek gibi rahatsız edici haşeraları uzaklaştırma gibi bir özelliği de bulunmaktadır. Bu sayede gece daha konforlu bir uyku deneyimi sunar. Sizler de bu şık ve sağlıklı ürünlere sahip olmak istiyorsanız profilimizdeki linke tıklayabilir, gönül rahatlığıyla sipariş oluşturabilirsiniz. Daha detaylı bilgilerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.